Welcome to my channel. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. 2019 YökDİL Fen Bilimleri kısmının 31. sorusuyla devam ediyoruz. The innermost part of Earth is far too deep to investigate directly. Evet, burada too to yapısı var arkadaşlar. Dikkat edecek olursak arada bir sıfatımız kullanılmış. Çevirisini yapacak olursak yeryüzünün en iç tabakası diyor. Evet, yeryüzünün en iç tabakası veya dünyanın en iç tabakası direkt şekilde ya da doğrudan araştırılmayacak kadar derinlikten ötedir. Yani uzaktır diyor. Ve devamında virgülden sonraki kısma bakacağız tek tek. A seçeneğinde because these experiments can provide a window into what Earth's interior was like soon after it first formed şeklinde bir ifade var. Burada çünkü yeryüzünün iç kısmı diyor. Evet, çünkü bu deneyler diye devam ediyor arkadaşlar. Çünkü bu deneyler yeryüzünün iç kısmı o ilk olarak oluştuktan kısa süre sonra olmuş gibi bir pencere sağlayabilir. Yani bir pencere sunabilir anlamında bu deneyler diyor. Deneylerle ilgili bir ifade de bulunmamış arkadaşlar. A seçeneğini eliyoruz. B'de ise while a research team subjected alloys of iron and nickel mixed with silicon the high pressures and temperatures. Burada da while iken ifadesi var. Bir araştırma takımı diyor silikonlu karışımlı ya da silikonla karıştırılmış demir ve nikel alaşımlarını maruz bırakıyorken diyor. Bakın bunları yüksek basınç ve sıcaklığa maruz bırakıyorken fakat past ifade var. Bakın ilk kısım present ifade şeklinde idi ve uyumlu değil arkadaşlar. C seçeneğinde ise so instead scientists study how seismic waves pass through this region to learn something of its makeup şeklinde bir ifade var. Böylece diyor bakın arkadaşlar, böylece yani bunun yerine, yani bu direkt olarak araştırmanın ötesinde olmanın yerine diyor arkadaşlar. Bilim adamları neye çalışıyor? Bilim adamları onun yapısıyla ilgili bir şeyler öğrenmek için sismik dalgaların bu bölge arasında nasıl, evet bu bölge arasında diyor nasıl geçtiğini çalışıyorlar, araştırıyorlar anlamında. C seçeneği hem anlam olarak hem de ilk kısmın zamanıyla uyumlu olarak doğru cevabımız arkadaşlar. D şıkkına bakacak olursak, for example the Earth's core is mainly composed of iron and nickel diyor. Burada da örneğin yeryüzünün özü temelde demir ve nikelden oluşur şeklinde farklı bir ifade değinmiş. E'de ise this discovery could help us to better understand how our world formed. Evet, bu keşif diyor. Bakın yukarıda bir keşiften bahsetmedi arkadaşlar. Bu keşif diyor. Bizim diyor dünyamızın nasıl oluştuğunu daha iyi anlamamıza yardımcı olabilir şeklinde yukarıdaki ifadeyle uyumsuz bir seçenek. Burada cevabımız C.
Evet, 32. soru ise whereas bağlacıyla başlıyor. Bakın while ifadesi vardı biraz önce. Burada whereas aynı anlam arkadaşlar. Whereas large leaved plants like bananas usually grow in the tropics ifadesinde muz gibi geniş yapraklı bitkiler diyor. Evet, geniş yapraklı bitkiler genellikle, bakın öznemiz burada arkadaşlar. Grow in. Tropik bölgelerde yetişiyorken, bakın muz gibi bunlar yetişiyorken demek ki farklı bir bölgeye, farklı bitkilerde veya farklı bir meyve türüne değinebilir. Bakacağız. A seçeneğinde arkadaşlar day and night temperatures affect their sizes. Burada gündüz ve gece sıcaklıkları onların boyutlarını etkiler diyor. Burada whereas ile ilgili bir kıyaslama göremiyoruz arkadaşlar. A seçeneğini eliyoruz. B'de ise they take in more of the sun's heat. Evet, onlar diyor güneşin ısısının çoğunu, daha fazlasını alır şeklinde yine bir zıtlık ifadesi yok, uyumlu değil. C'de ise plants with large leaves survive tropical climates. Evet, burada geniş yaprağıyla diyor bitkiler ya da geniş yapraklı bitkiler diyor tropik iklimlerde hayatta kalabilir şeklinde yine farklı bir ifade, kıyaslama göremiyoruz. D'de ise plants with small leaves tend to be found closer to the poles. Burada da arkadaşlar küçük yapraklı bitkiler, bakın yukarıda geniş yapraklı bitkiler demişti. Whereas while ifadelerini gördüğümüz zaman bu kıyaslamalara dikkat edelim arkadaşlar. Burada da küçük yapraklı bitkiler diyor. Kutuplarda daha yakın bulunmaya eğilimlidir şeklinde ifade gösteriyor ya da kutuplara daha yakın bulunma eğilimi gösterirler diyebiliriz. E seçeneğinde ise large leaved trees can cool down a lot faster. Burada da arkadaşlar geniş yapraklı bitki ağaçları diyor çok daha hızlı şekilde diyor soğuyabilir. Yine bir kıyaslama göremedik. Cevabımız burada D seçeneği. 33. soruda ise as ifadesi var arkadaşlar. Bakın as çünkü, olarak, dıkça, dikçe gibi anlamlara sahip ifademiz. As people live longer, their ability to fight infectious agents is impaired. Burada insanlar daha uzun yaşadıkça diyor. Evet, daha uzun yaşadıkça onların diyor enfeksiyonlu ajanlarla savaşma yeteneği ne olur diyor arkadaşlar. Impair burada bozulmak, azalmak, yetenekleri azalır diyor. Azalır şeklinde belirtiyor. Noktalı virgül ve devamında nokta ile bitirmiş. A seçeneğinde similarly diseases that were widespread have already been wiped out across many regions demiş. Yani benzer şekilde, similarly benzer şekilde yaygın olan hastalıklar pek çok bölge boyunca zaten yok oldu diyor. Evet, yaygın olan Hastalıklardan bahsediyor. Yok olduğundan burada bir anlamca uyumsuzluk var arkadaşlar. B'de ise instead, as lifestyles of people change, new opportunities arise for deadly agents to infect them ifadesi. Burada da bunun yerine insanların yaşam tarzları değiştiği için yeni fırsatlar diyor. Ölümcül şekilde onları enfekte eden ajanlar için arttı şeklinde ölümcül ya da o ajanlar için ölümcül şekilde artış gösterdi diyebiliriz. C'de ise for instance, evet, B seçeneğinde eliyoruz. C'de for instance, the bacteria causing Lyme disease have only been isolated in the past few decades. Evet, örneğin diyor bakteriler. Ne sebep olan bakteriler? Lyme hastalığına sebep olan bakteriler diyor. Sadece geçmiş birkaç 10 yılda izole edildi diyor. Burada da farklı bir ifadeye değinmiş. D'de ise however zıtlık bağlacıyla başlamış. Daha doğrusu devam etmiş. However, they develop a tendency to identify the causative agents of infectious diseases. Burada da arkadaşlar ancak onlar enfeksiyonlu hastalıkların nedeni olan ajanlarını tanımlama eğilimini geliştirirler diyor. Burada da yine farklı bir ifadeye değinmiş. E'de ise as a result. Bunun sonucu olarak, bakın bu yukarıdaki ifadenin sonucu olarak the organisms that are usually unable to cause disease become potentially deadly agents. Burada da arkadaşlar bunun bir sonucu olarak genellikle hastalığa sebep olmayan organizmalar potansiyel olarak ölümcül ajanlar olur diyor. Bakın become potentially ölümcül ajanlar olur. Yani cevabımız bu soru için E seçeneği diyoruz arkadaşlar. 34'te ise technical advances of the 19th century broadened the field of engineering demiş. Yani 19. yüzyılın teknik ilerlemeleri şeklinde ilerlemeleri ne alanında? Mühendislik alanını genişletti diyor arkadaşlar. Bakın mühendislik alanını genişlettiğinden bahsediyor ve boşluk noktalı virgül artı noktayla tamamlamış. A seçeneğinde in contrast, mechanical engineering was recognized as a separate branch. Yani aksine, evet, in contrast ifadesi bir ifadenin çürütülmesi arkadaşlar. Yani kendisinden önceki ifadeyi kendinden sonraki ifade çürütür diyebiliriz. Bunu öyle bir çürütme arayacağız. Burada daha farklı bir ifade olarak özelenmiş. Mekanik aksine mühendislik diyor. Mekanik mühendislik devamında ne diyor? Ayrı bir branş olarak tanımlandı şeklinde. Yani tanındı, fark edildi gibi söyleyebiliriz. Cevabımız bu değil. B'de ise this was done by introducing a large number of engineering specialties. Evet, specialties. Yani bu pek çok mühendislik özgünlüğünün diyor sunulmasıyla yapıldı şeklinde yine cevabımız burada arkadaşlar, düzeltiyorum. Cevabımız burada B seçeneği. Bunun Pek çok sayıda diyor mühendislik özgünlüğüyle veya özel ürünüyle diyebiliriz. Bu şekilde B seçeneğine gidiyoruz arkadaşlar. C'de ise however they apply scientific and engineering skills to technical problems. Evet, ancak diyor onlar bilimsel ve mühendislik yeteneklerini teknik sorunlara uyguluyor şeklinde farklı bir anlama değinmiş. Ve D'de ise thus the term engineer also defines a person who has received training. Evet, burada da özellemiş arkadaşlar. Böylece mühendis terimi diyor. Aynı zamanda ne alan? Eğitim alan bir kişiyi tanımlar şeklinde farklı bir ifade vurgu yapmış. E'de ise as a result large scale construction work started before the 18th century şeklinde bunun sonucu olarak geniş çaplı bir yapı çalışması diyor 18. yüzyıldan önce başladı şeklinde bir ifade var. Bu da farklı bir ifadeye değinmiş ve cevabımız 34B. Evet, bu videonun 35. ve son sorusuna bakacak olursak the embryo has three primary layers that undergo many interactions şeklinde bir ifade var ve boşluktan sonra bakın virgül yok. Burada bir bağlaç ifadesi ile başlayabilir ve gene şıklarımızda gördüğümüz gibi bağlaçlarımız var veya relative clause, noun clause gibi ifadeler arayabiliriz arkadaşlar. Bu cümle tamamlama sorularında diyoruz. Evet, in order to evolve into organ, bone, muscle, skin or neural tissue ifadesiyle devam etmiş A seçeneği. 35'te önce anlamına bakalım arkadaşlar. Embriyonun pek çok etkileşime uğrayan 3 tabakası var. Bakın geniş zamanlı bir ifade. 3 tabakadan bahsediyor. A seçeneğinde evet bakacak olursak anlam olarak organ, evet organ, kemik, kas, deri veya nöral yani sinirsel dokuya diyor değişen, evolve into değişmek. Değişmek için diyor. Pek çok bakın bu ifadeler, çoğul ifadeler many interactions ifadesiyle uyumlu arkadaşlar. Bu şekilde 35. soru A seçeneği diyoruz. Embriyonun pek çok etkileşim uğrayan 3 tabakası vardır. Niçin arkadaşlar? Organ, kemik, kas, deri ve sinirsel dokuya gelişmek, evrilmek için. A seçeneği doğru cevap. Diğer şıklarımıza bakacak olursak B seçeneğinde because the nervous system of an adult contains a vast array of cell types. Evet, burada çünkü diyor. Bakın çünkü bir yetişkinin sinir sistemi ne içerir diyor arkadaşlar? Hücre türlerinin muazzam bir dizilişini içerir diyor. Evet, muazzam bir diziliş. Bunu eliyoruz. C'de ise while there is an enormous gap between humans and insects. Burada da iken bağlacı şeklinde while'ı görüyoruz.
Ve devamında insanlar ve böcekler arasında çok büyük bir açıklık varken diyor. Evet, muazzam bir açıklık varken ifadesi C'ye diyoruz. D'de ise although the brain is a cellular machine that acts as an organizer. Burada da beyin diyor. Beyin bir hücresel makine diyor. Neymiş arkadaşlar? Bir organizatör olarak hareket eden bir hücresel mekanizma veya makine olmasına rağmen ifadesi var. Böyle bir zıtlık ifadesi uyumlu değil buraya göre. E'de ise due to, sebebiyle yüzünden anlamındaki ifademiz due to the movement and processing of information in an adult brain. Yani yetişkin bir insanın beyninde bilgi taşınımı ve işlemesi sebebiyle veya sebebi yüzünden şeklindeki ifade burayı tamamlamıyor arkadaşlar. Böylelikle 35 için E seçeneği diyoruz ve fen bilimleri kısmının 35. sorusunu da tamamlamış olduk. Videolarımızın devamı gelecek. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. See you later. Bye.